Şanlıurfa Adalet Sarayı'nda adalet mücadelemiz, adalet nöbetimiz annemle birlikte beş yüz seksen birinci günde devam ediyor. Hükümetin içinde Adalet Bakanı savcılara hitap ediyor. Kapınızı diyor e, halka kapatmayın. Merasimini anlatmak isteyenlere kapınızı kapatmayın diyor. Biz şu an Şanlıurfa Adliyesi'nin önündeyiz. Mücadelemiz iki yıla giriyor. Adliye içinde girip yetkili savcılarla görüşmek istiyoruz. Başsavcıyla görüşmek istiyoruz. Ama kapılar şu an bize kapalıdır. Acaba şu an önünde nöbet tuttuğumuz Adliye Sarayı Adalet Bakanlığı'na mı bağlı ya da daha geniş kapsamlı olarak söylesek Şanlıurfa Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı. Şanlıurfa Türkiye Cumhuriyeti'ne mi bağlı? Bununla ilgili yetkililerden bir açıklama istiyoruz. Burada açık bir hukuksuzluk var. Açık olarak üstünlerin hukuku uygulanıyor. Dört, kardeş, dört yıldır bir kardeşimiz tek hücrede, tek hücrede hala tutuklu bulunuyor. Hastanede iki bin on sekiz tarihinde yüzlerce tanığın güvenlik kameralarının önünde üç insan katledilmiş. En son dördüncü yıla girerken hastane katliamı ile ilgili dört kişi tutuklanmıştı. Bugün duyduğumuz iddia, iddialara göre hastanede katliama karışan iki kişi serbest bırakılmış. Bununla ilgili yetkililerden bir açıklama istiyoruz. Eğer bu iki kişi bırakılmışsa neye dayanarak bırakılmış? Bu hukuksuzluk, bu adaletsizlik nereye kadar devam edecek? Şu an bize yapılan bu saldırıyla ilgili davanın içinde bulunan kolluk kuvvetlerinde müdahalelere maruz kalıyoruz. Saldırılara, saldırılara maruz kalıyoruz. Bununla ilgili şikayetlerimizi yapmışız. Bu şikayetler şu an e, kayda alınmasa da kayıt altına alınıyor ve bu düzen değiştiğinde bu davanın üstünü kapatmak isteyenler kolluk kuvvetince bize yapılan müdahaleler e, yargı önünde, adalet önünde hesap verecektir.